Yani şimdi İsrail tabi bu Gazze'ye ilk saldırısı değildir İsrail'in. İsrail kurulduğu günden bu yana Orta Doğu bölgesinde, İslam ülkelerinde huzur kalmamıştır. Ve bu Orta Doğu bölgesinde bugün akan tüm kanın sorumlusu İsrail'dir. İsrail'in bu Gazze saldırısına tüm Müslümanlar insani ve İslami olarak tepki koymaları gerekmektedir. Bunun için tüm Müslümanlar ellerinden geleni yapmak zorundadır. Bu bir katliamdır. Bu bir vahşettir. Mübarek Ramazan ayında özellikle dikkat ederseniz son 4-5 yıldır özellikle her Ramazan ayında mutlaka İslam ümmetini huzursuz etmek için emperyalistler, kafirler, İsrailler, Yahudiler mutlaka buna yönelik illa Müslümanlara saldırı yapıyorlar ve Ramazan ayını Müslümanlara kan kusturuyorlar.
İsrail'in bu yaptığı ne insanidir ne de İslamidir. Tarihte bunun hiçbir yeri yoktur. Biz Müslümanlar olarak aslında tüm güçlerimizi birleştirip kafirlere karşı mücadele verdiğimizde inanıyoruz ki aramızdaki tüm ihtilaflardan sıyrılacağız ve düşmanımıza galip geleceğiz. Allah'ın yardımına nail olacağımıza inanıyoruz. Ve tüm Müslümanları mezhebi, ırkı, farklı düşünceler sahip olan insanların tüm bunları bir kenara bırakıp Siyonist'e karşı bir araya gelmeyi ve Siyonistin bu yaptığı zulmünü burnunda çıkarmaya davet ediyoruz. Biz Müslümanlar olarak muhakkak bizim birbirimizden farklı bir ameli yönlerimiz olabilir. Ama bunlar değil ki düşmana karşı bizi birbirinden uzaklaştırıp bizim gücümüzün dağılmasına sebep olmamalıdır. Bugün İsrail'in yaptığını tüm Müslümanların tepki göstermesini, karşı çıkmasını, fiili ve kavli olarak buna karşı mücadele etmeye davet ediyoruz.
İsrail'in yaptığı bu saldırıları kınıyoruz. İsrail orada bir devlet değil, bir işgal ordusudur. İşgal, Müslüman topraklarını işgal etmiş bir topluluktur. Hak etmediği bir yerdedir. Yani bir de İsrail'in özellikle yani dikkatinizi çekmişse yaptığı saldırılar hep kutsal günlere denk geliyor. Müslümanlar için değerli olan, kutsal olan günlere denk geliyor. Bu sürekli Ramazanlara ya denk getiriyorlar. Şeyler, Müslümanların ibadette olduğu, taate daha yakın olduğu zamanlara denk getiriyorlar.
Bu da Müslümanların artık uyanışına vesile olması lazım. Müslümanların mezhepçiliği bırakıp, meşrepçiliği bırakıp ümmet şuuruna sahip olması lazım. Bu Müslümanların uyanmasına vesile olsun inşallah. Temennimiz budur. O dökülen kanların, şehit olan kardeşlerimizin, bacılarımızın kanları inşallah ümmetin uyanışına vesile olur. Zulmün karşısında tek yumruk haline, tek vücut haline gelir inşallah Müslümanlar.
Şu anda Filistin'de uygulanan zulmü lanetle kınıyoruz. Bu Ramazan ayında Siyonistlerin genelde zaten genel Müslümanlara yapılan bir zulümdür, bir hakarettir. Ve İsrail her daim birkaç senede bir Müslümanlara bunu tekrarlıyorlar. Rabbimden dileğim bu Ramazan ayında bu zalimlerin yaptığı bu vahşet, bu zulüm yine Müslümanların birliğine, vahdetine, beraberliğine sebep olacaktır. Rabbimden niyazım budur. En kısa zamanda dileğimiz Müslümanların bütün duası o Yahudilerin, zalimlerin ve onların işbirlikçi hain dostlarının Allah'ın şedid ismiyle azap bulmaları ve onların bir an önce bu zulme son vermeleridir. Rabbim yeryüzündeki bütün mümin mustazaf kardeşlerimize yar ve yardımcı olsun inşallah.
Allah bütün Müslüman kardeşlerimizi ıslah eylesin. Bu İsrail'de yapılan zulümler Müslüman haklarımızın eziyetini yapıyor. İnşallah bu zulümlerin kaldırılması için hepimiz Müslümanlarca dua etmemiz gerekiyor. İnsan Müslümanlar. Allah ıslah eylesin aziz mübarek gün. Amin.